Aslan doğanın güçlü yırtıcısı. Aslan, Panthera leo, büyük kedigiller familyasına ait güçlü ve sosyal bir yırtıcıdır. Genellikle Afrika'nın savanlarında yaşar, ancak küçük bir popülasyon Hindistan'daki Gir Ormanı'nda bulunur. Fiziksel özellikleri: erkek aslanlar kalın yeleleriyle tanınır ve ortalama iki yüz elli kilogram ağırlığa ulaşabilir. Dişiler daha küçük olup, avlanmada daha aktiftir. Sosyal yaşam: aslanlar, diğer büyük kedilerden farklı olarak sürü halinde yaşar. Bir sürüde genellikle birkaç erkek, birçok dişi ve yavrular bulunur. Avlanma genellikle zebralar, antiloplar ve bufalolar gibi büyük memelilerle beslenirler. Avlanmayı dişiler yapar, ancak erkekler de yemeğe ortak olur. Tehditler: habitat kaybı, kaçak avcılık ve insanlarla olan çatışmalar nedeniyle aslanların sayısı azalmaktadır. Aslanlar doğanın en etkileyici yırtıcıları arasında yer alsa da, korunmaları için küresel çabalar gerekmektedir.